Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün benim en sevdiğim kurabiye, kurabiyelerin en güzeli, ağızda dağılan o müthiş dokusuyla yemelere bile doyamayacağınız un kurabiyesi tarifim var. Üstelik sadece 3 malzemeyle hazırladığım pastanedekilerle birebir aynı lezzette ve aynı kıvamda enfes tatta. Eğer un kurabiyesini sizler de benim gibi seviyorsanız bu tarifi mutlaka kaydedin ve kaçırmayın, denemenize tavsiye ederim. Fazla bekletmek istemem, hemen tarifime başlayalım. Öncelikle 250 gram kadar pudra şekerimizi uygun bir kabımıza alalım. Eğer çok fazla tatlı sevmiyorsanız pudra şekeri miktarını birazcık azaltabilirsiniz. Pudra şekerinin miktarını 200 ml'lik su bardağı ölçüsüyle yaklaşık 2 su bardağı artı 2 parmak kadar pudra şekeri ilavesi yapabilirsiniz. Un kurabiyesi yapmanın en önemli püf noktalarından bir tanesi de susuz tereyağla yapmanız. Eğer susuz tereyağı bulamazsanız evde kendiniz de tereyağından sade yağ yapabilirsiniz. Yapımı gerçekten çok zahmetsiz ve kolay. Örnek verecek olursam 1 kilo tereyağını bir tavaya alın, kısık ateşte erimeye bırakın. Yağ eriyip kaynarken tortular dibe çökmeye başlıyor. Üstü de köpük köpük kabarmaya başlayacaktır. Köpükleri bir süzgeç veya kevgir yardımıyla aralıklı olarak temizleyin ve sade yağı bu şekilde elde edebilirsiniz. Bu kurabiyeyi yaparken ölçü birimi yağdır. Yağı ne kadar kullanıyorsanız pudra şekerini de o kadar kullanmalısınız. Un kurabiyesinin püf noktalarını eğer aşamalarına da dikkat ederseniz çok güzel, orijinal, hakiki un kurabiyesi yapabilirsiniz. Evet, biraz zahmetli ve sabır gerektiren bir kurabiye. Çünkü her aşamasında önemli püf noktaları var. O yüzden videomu da atlamadan her aşamasını dinleyerek izleyin. Pudra şekeri ve susuz tereyağımı çatal yardımıyla güzelce eziyorum. Karışımı mikser yardımıyla yaklaşık 10 dakika kadar krema kıvamı alana kadar çırpıyorum. Bu aşamaya mutlaka özen gösterelim. Krema kıvamı alana kadar karışımımızı çırpalım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş karışımımız krema kıvamına yaklaşıyor. Biraz daha krema kıvamını aldıktan sonra mikseri kapatıp elenmiş unumu ilave edeceğim. Unumuzu mutlaka un kurabiyesi yaparken eleyerek ilave edelim. Gördüğünüz gibi şu an biraz daha krema kıvamına yakın, daha böyle akışkan bir kıvam elde ettim. Şimdi elenmiş unumu ilave ediyorum. Bu kısım çok önemli. 4 su bardağı kadar un kullandım. 200 milimlik su bardağı ölçüsünde. Lütfen kontrollü ekleyelim ki çok sert bir hamur olmasın.
Yoğurma işlemimizi kulak memesi kıvamına geldikten sonra bırakalım. Çünkü un kurabiyesi çok fazla yoğrulmayı seven bir kurabiye değildir. O yüzden bu şekilde bu kıvamda olduktan sonra yoğurma işlemini tamamlayalım ve hemen şekil verelim. Hamurumuz gördüğünüz gibi parçalanmayan ve aynı zamanda ele de yapışmayan bir hamur oldu. Bu da çok önemli bir püf noktası. Parçalanmayacak şekilde ve elinize yapışmayan bir hamur elde etmeliyiz. Şimdi hamurumdan orijinal un kurabiyesi şeklini vermek için öncelikle yuvarlıyorum. Sonra silindir şeklinde bir tezgah üzerinde şekil veriyorum. Rulo şeklini verdikten sonra üzerine hafifçe bastırarak çatalla çizelim ve şekil verelim. İsterseniz verev şekli verebilirsiniz. İsterseniz düz kesip şekil verebilirsiniz. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine hamurumuz bitene kadar bu işlemi yapıp dizelim. Bu malzeme ölçülerinden tam 30 adet un kurabiyesi elde ettim. Bir spatula yardımıyla kurabiyelerime şekil veriyorum. Dilerseniz düz olarak, dilerseniz benim yaptığım gibi hafif verev şeklinde kurabiyelerinizi oluşturabilirsiniz. Kurabiyelerimizi hazırladıktan sonra yağlı kağıt serili tepsimize dizelim. Un kurabiyesi yapmanın bir püf noktası da fırın derecesidir. 160 derecede önceden hafif ısıtılmış bir fırına ılıkken kurabiyelerimizi yerleştirip koyalım. Fırında yaklaşık 17-18 dakika kadar pişirelim. Un kurabiyesinin püf noktası da çok sıcak fırında değil de hafif ılık fırında pişirmek. Biraz tabii ki dediğim gibi fazlaca zahmetli, sabır gerektiren bir kurabiye. Kurabiyelerin renkleri beyaz kalacak şekilde fırınımızda pişirelim ve kontrol ederek bakalım. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Kurabiyelerimizin altı hafif pembeleşmeye başlayınca çıkarın. Çünkü fırında üzerlerini sarartmadan üzerleri beyaz kalacak şekilde pişirmemiz gerekiyor. İlk etapta yumuşak gibi görünse de bu sizi yanıltmasın. Mutlaka fırından çıkarın çünkü soğuduktan sonra tam kıvamında oluyor. Mümkün olduğunca sizlere tüm püf noktalarından bahsettim. Şimdi fırınımı önceden hafif ısıtılmış 160 derecelik ayarda ayarlayıp açıyorum ve kurabiyelerimi pişiriyorum. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz pişti. Çok güzel gözüküyor. Hafif ılıdıktan sonra kurabiyelerimizin üzerine pudra şekerini serpelim.
Un kurabiyemiz sunuma hazır. Şimdi yakından da sizler için iç dokusunu ve kıyır kıyırlığını göstermek istiyorum. O yüzden bu aşamaları yakından sizler de kıvamını görmeniz için yapıyorum. Orijinal hakiki un kurabiyesi gibi gördüğünüz gibi dışı dağılan, içi de aynı şekilde dağılan kıyır kıyır çok lezzetli kurabiyeler oldu. Bu aşamaları özellikle sizlere kıyırlığını göstermek için çekiyorum. Gördüğünüz gibi parmağımla dokunduğum yerler hemen dağılıyor. Ağızda eriyen, ağızda dağılan, kıyır kıyır uzun süre bayatlamayan un kurabiyesi tarifidir. Sizler de bu tarifimi denedikten sonra yorum kısmına lütfen mesaj yazın. Mesajlarınız diğer denemek isteyen takipçilerime fikir olacaktır. Videomu buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Yepyeni paylaştığım videolarımdan anında haberdar olabilmek içinse bildirim zilini lütfen açınız. Bir sonraki tarifimde tekrardan görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.